Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'la sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ev yapmıştık, tarla yapmıştık. Bugün hem maden yapacağız, set demir seti fulleyeceğiz. Hem de gençler tarla yapacağız. Zaten baştan görmüşsünüzdür. Bu tarz videodan daha fazla gelmeyi istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Hadi videomuza geçelim. Şimdi
Check it out.
gençler en son biz ne yapmıştık?
Bir şey soracağım.
Ne?
<clears throat> Şey yok mu? Kazma.
Yok.
Nasıl yok?
Bas be yok.
Nasıl yapmayı düşüneyim?
Sen siz. Şimdi gençler
Bunu
biz direkt tarlaya gidiyoruz. Biz direkt biraz şurayı ben katayım.
Bir tarla yapmış.
O sırada gençler lütfen abone olursunuz. Lütfen.
Demir golem öldürsem ne olur?
Demir golem öldürürsen demir golemi öldürmüş olursun.
Ciddi misin ya?
Yok, şaka ediyorum. Ben ve esprilerim. <clears throat> Gençler bu arada hepinizin bayram, Ramazan bayramı kutlu olsun. Şimdi gençler ben burayı hızlandıracağım.
Ellerinizden öperim büyüklerimin, küçüklerimin de gözlerinden.
<laughs> Ben başka bir şey anladım. Şimdi gençler biz buraları keseceğiz. Maden yapıp gelelim. Ben seslendirme. Tabii ki burayı normal böyle salak gibi ses kesmeyeceğiz. Seslendirmeyle keseceğiz. Ben buraları seslendirir. Siz de izlersiniz. Hadi. Maden bitiminde görüşürüz. Evet gençler, gördüğünüz gibi direkt crafting table'e girdik. Yatağımızı falan yapıyoruz. Aşağı inmeye başladık gençler. Şimdi biraz demir bulduk. O demirleri birazdan işimize yarayacak. Biraz bosslarla boss fight attık. Burada Dastan ölüyordu gençler. Şimdi hemen göreceksin. Aynı Dastan öldü, sonra bizim aşağımıza gelip eşyalarını almasından ardından biz burada tamam diyoruz. Artık yukarı çıkmaya karar veriyoruz. Çünkü 22 tane demirimiz olduğunun farkına varıyoruz. Biraz daha oyalandıktan sonra yukarı çıkışı bulduktan sonra yukarı çıkmaya çalışıyoruz. Burada bir taktik deniyorum. Su koyarak üst üste basamak basamak çıkmaya çalıştım ve başardım da. En son yukarı çıktım. Burada gençler biraz creeper vardı tarlanın içinde. Çünkü meşale koymamışım. Biraz burada beklerken şimdi tarlada bir büyücü var. Onu halledeceğiz. Hemen şöyle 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 vurarım. İçeri gireceğim bu sefer onunla kapışmak için. Hello. Hello, öl öl öl. Öldürdük gençler. Ne çıktı bize? Boş şey çıktı gençler. Bir de maya gözü çıktı. Şimdi gençler ben buraya ışıklandırmam lazım. Yoksa biz Allah'ın rahmetine kavuşacağız. Şşt, inek. Bir inek bir ineğe ne demiş değil mi? Mö. Koyun çıkarsan katledilirsin. Evet, sen arkadaşın yanına çıktığın için sana görüşürüz.
Oğlum bu ne lan? Niye buraya geliyorsunuz? Burası sizin ebenizin ölme yeri mi lan? Aga. Video like atanlar. Atmayanlar. Ellerini seveyim. Video like at. Nasıl la? Daha yanlış koymuşum. Yalnız sen varsa o küstüm diye koyalım. Şimdi ben şunlardan şu kadarını alıp şu kadarını demire koyalım. Daha şu kapıya biz hemen bir de tarlaya geçelim gençler. Taşımız şu kapıyı yoksa seni var ya. Şimdi gençler büyük bir tarla yapmak istiyorum. O yüzden sen şimdi nasıl yapacağım ben daha kapıyı şimdi seni.
Bir şey diyeceğim ya. Kardeş. Kardeş kardeş sarıl dedim.
Daha sessiz olmazsanız var ya, hepiniz var ya kardeşlikten men ederim.
Etmezsen adam dersin. Sanki evin reis.
Şimdi biz direkt şunları yaptık. Nerede? Heh, şöyle gençler biz böyle koyalım. Şimdi yanlış hatırlarsan 4'e 4 genişliğinde 1, 2, 3, 4. Aynen. 4'e 4 genişliğine ben burayı yapayım şimdi. Suyun bir yanına 4'e 4, bir yanına 4'e 4. Kapıyı örter misin? Şimdi gençler biz şöyle bir tarlamızı da yapalım. Aynen. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4. Bu video bittikten sonra bazılarımızın rahmet eleyecek Allah. Kapıyı ört diyeyim. Şurayı 4'e 4 yapalım gençler. Aynen. Küfürüm gitti. Sen şimdi bok yedin. Şimdi şuraya bir 4'e 4 yaparım. Aynen şimdi gençler 4'e 4 demiştim. Şurayı da biz bir şuraya geçelim. Şimdi gençler ben direkt şunları şuradan çıkan bu yerleri kesip ya hepsini buraya yapayım. Şunları direkt yerine koyayım. Burayı biraz zaman kaldırırım. Aynen geçin geçin geçin. Tamam. Şimdi ben şurayı direkt şöyle geçeyim baştan yana. Şöyle. <clears throat> Şöyle geçelim gençler. Neyse gençler, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videolardan daha fazla gelmeyi istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Bay bay. Görüşürüz.